Arkadaşlar şimdi de
Baksana tek
şeydeyiz. Ana Ela buradan geç. Anne ben de geçeceğim. İşte şimdi ben de buradan geçeceğim. <laughs> Tırmanıyorum. Buradan telefona nasıl geçeceğim? Çekerek. Aa, geçiyorum. Geçiyorum, çok korkuyorum. Şaka yaptım. Bu ne biçim şey, telefonla çok zor geçiliyor bir el. Şöyle. Ay. Aa, düşecektim. Ah. Geçtim. Şimdi öbür park. Bu ne? Ben buradan nasıl geçeceğim? Ela'ya hadi hadi geç. Ben buradan kayacağım öbür taraftan. Bu da bebek kaydıraymış. Oh. Şimdi öbür yerden çıkacağım. Çıkacak yer de yok. Kaydırak ne güzel kayarmış. Şuradan çıkacağım. Başka parkurlar da olmalı. Şuraya çıkıyoruz. Ah, çıktık. Aa, Ela'yla karşılaştık. Ve Ela'nın dediği yerden kayacağım ben de.
Bir şey olmaz mı?
Kay kay. Ela kaydı çok büyük arkadaşlar. Buradan nasıl kayacağımı hiç bilmiyorum.
Şöyle bak.
Şimdi buradan <laughs> yapamam. Ama çok büyük olduğu için. Boyumdan büyük hemen. Şöyle. Aa, baksanıza. Şimdi tuttum. Ay. Şaka yaptım tabii, nasıl geçeyim orada. Öylesine yaptım. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Şimdi nereden geçsem? Oradan kayacağım. Buradan. Koşun. Buradan kayacağım. Hemen çıkalım.
Şuradan kaydırsın annem gel.
Buradan.
Gel buraya, gel buraya. Bir gelsene bir. Bak abla nasıl kayıyor bak.
Kaydı.
Bak itfaiyeci kayıyor.
Buradan kaydı. <laughs> Hem de telefonla kaydı.
Git buraya.
Dı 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 dın. Yine bu var peşimizde.
Bir sefer de oyun parkına çekmiştik bunu herhalde. Öyle hatırlıyorum. Çok tatlış. Her zaman bunu göster. Sıra sıra neyse. Nereye otursam bir yere oturacağım, çok şey oldu. Ha, oturacak yer var. Dur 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 dur. Oraya gidip oturayım bari. Gidiyoruz. Ne güzel yer ya bakın. Çok güzel burası. Şimdi kendime çevireyim. Ne yapsam? Ay şeyim düştü. Çok güzel. Bakın. Herkes orada. O ara ben de burada. Aslında çok güzel bir yer. Ama çok sesli. Bu ses de nereden geliyor? Neyse gidelim. Neyse şimdi etrafı çekeceğim. Evet. Şimdi çekiyorum etrafı. Durdurmadım videoyu nedense. Başardık da. Şuradan çıkmayı denemiş herhalde. Değil mi baba? Ama çıkamam. Şimdi şöyle şöyle. Ela'nın ayakları. Dön geç. Geç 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 geç. Buraya hep kumla dolmuş.
Öyle çok ani hareketler yaparsan kötü. Yavaş yavaş böyle kamerayı çevir.
Tamam. Zaman. Buradan yapmak istiyorum ama burası çok şey. Buradan hayata geçmeyeceğim. Şuradan geçen bari.
Nehir hadi şarjım gidiyor.
Hayır baba.
Ya 50 saat olmaz, kimse izlemez.
Biraz daha. Biraz daha, biraz daha. Ne vardı?
Ne geziyorum?
Ela çık oradan. En çok ben geldim. Anne. Korkuyorum.
Dur sen bir bekle, abla geçsin. Geç ablası.
Tamam Ela'yı çıkar baba.
Geç. Hadi devam et.
Buradan şöyle geçiyorum. Geçtim.
Nehir artık.
Şuradan. Ay buradan kaymam. Bir daha geçeceğim. Şöyle. Öbür taraftaki sarı mıydı? Şu mavi kaydıraktan kayacağım veya mor. Bekle. Ben mi geleyim?
Şey.
Ver.
Okey.
Ver.
Hayır.
Nehir. Bak bir şey iki kere söyle. Ver.
Şuradan kayayım baba öyle. Mavi değil, pardon arkadaşlar, yanlış. Ay evet maviymiş pardon. Burası çok küçük. Burası kocaman. Şöyle. Oo, düşecektim. Buradan kayayım. Sonra kapatacağım. Oh. Tamam, görüşürüz.